Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugün inşallah Risale-i Nur metin tahlillerinde kaldığımız 3. pencereden devam edeceğiz. Cenab-ı Hak Risale-i Nur'u anlamayı, fehmetmeyi, idrak etmeyi, güzelce anlatmayı cümlemize ihsan eylesin. Nesillerimizle birlikte hepimize ihsan eylesin ve bu konuda hissemizi ziyadeleştirsin. Marifetullah'taki derecemizi, yakinimizi ziyadeleştirsin. Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü pencere, zeminin yüzünde 400 bin muhtelif taifeden ibaret olan bütün hayvanat ve nebatatın envaının ordusu, şu anda bu milyonları geçti. Ortalama her sene 15 bine yakın yeni tür keşfediliyor. En son yapılan araştırmada eğer yanılmıyor isem 8 milyon küsur türe ulaşıldı. Bunun 100 milyon olduğu tahmin ediliyor. Ve bunun da büyük çoğunluğu da karada yaşıyor. Zemin yüzünde 400 bin muhtelif taifeden şu anda 8 milyonu geçen taifeden, yani türlerden ibaret olan bütün hayvanat ve nebatatın, nebatat envaının ordusu bilmüşahede ayrı ayrı erzakları, suretleri, silahları, libasları, talimatları, terhisatları kemali mizan ve intizamla kusursuz tam bir ölçü ve düzen içinde hiçbir şey unutulmayarak, hiçbirini şaşırmayarak bir surette tedbir ve terbiye etmek. Öyle bir sikkedir ki hiçbir şüphe kabul etmez, güneş gibi parlak bir sikkeyi ehattır, ehadı, vahidi ehattır. Şimdi burada Hazreti Üstad şu anda yeryüzünde milyonları aşkın türlerin gözümüzde görüyoruz. En azından bu türleri tespit ettiklerimizi, bildiğimiz türleri müşahede yoluyla biliyoruz ki bunların her birinin beslenmeleri farklı. Hayatlarının devamı için gereken rızıkları farklı. Ağacın gıdasıyla hayvanların gıdası, insanların gıdası elbette birbirinden farklı. Hatta küçük çocukların gıdası, hastaların gıdası Gibi farklı farklı erzakları var. Suretleri de farklı. İkinci pencerede hatırlarsanız her şeyin teşahhusu, görünen sureti, şekli birbirinden farklı. Her birine mahsus, taklidi mümkün olmayan suretlere sahipler. Hayatlarını tehdit eden unsurlardan kendilerini korumak için silahları da farklı. Gülün dikeni kendisini korurken diğer hayvanların, diğer canlıların kendisini korumaya yönelik farklı farklı silahları var. Kimisinin bazen koku oluyor. Kimisinin işte gülde olduğu gibi diken oluyor. Kimisinin ses oluyor. Kimisinin görüntüsü oluyor gibi. Libasları, yani suretlerindeki tüyleri gerçekten işte ağaçların kabuklarından tutun, hayvanların tüylerine varıncaya kadar her bir türün, o türün içindeki fertlerin farklı libasları var. Bunların eğitimleri, hayat şartları da farklı. Her birinin hareket tarzı birbirinden oldukça farklı. Her birinin vazifesi ayrı, yaptığı iş ayrı ve bunların ölüm tarihleri de ayrı. Aslında buraya şey de eklesek olur, dünyaya geliş tarihleri de ayrı. Farklı farklı zaman dilimlerinde dünyaya geliyor. Dünyadan gidişleri de tam, eksiksiz, kusursuz, mükemmel bir mizan ve intizam içerisinde, tam bir ölçü ve düzen içerisinde bu erzak, suret, silah, libas, talimat ve terhisatları 6 maddedir ki bu 6 maddenin hepsi mizan ve intizam içerisinde gerçekleştiriliyor ve bunların hiçbirisi unutulmuyor, hiçbirisi karıştırılmıyor, en ufak bir şaşırmaya mahal verilmiyor ve bunlara yönelik tedbirler ve terbiye ediliyor. Bunu görüyoruz. O zaman biz canlıların hayatlarının gereği olan, hayatlarında ihtiyaç duydukları şeyleri tedarik etmek ve onların hayatlarını tehdit eden unsurlardan onları muhafaza edecek tedbirleri almak ve ihtiyaçlarını maddi manevi duyu ve duygularla onları donatmak ve onların ihtiyaçlarını halk etmek, icat etmek ile onları terbiye etmek öyle bir sikkedir ki hiç şüphe kabul etmez, güneş gibi parlak bir sikke-i vahide ehattır. Niçin sikke-i vahide ehattır? Çünkü bütün türlerin erzaklarını, suretlerini, silahlarını, libaslarını, talimatlarını, terhisatlarını unutmayarak, şaşırmayarak kemali mizan ve intizam içerisinde yerine getirmek ancak vahid ve ehad olan bir zata mahsustur. Bütün isim ve sıfatları kainatı kuşatabilmesi lazım ki kainat çarklarının dönüşüyle erzakları tedarik edilen canlılara o rızıklar gidebilsin. Demek bütün kainata söz geçiren, bütün kainat kendi mülkü olan, bütün kainatı kuşatan, ihata eden, bütün isim ve sıfatlara sahip bir zat ancak bu kadar mahlukatın rızkını, suretini, silahını, libasını, talimatını, terhisatını kemal-i mizan ve intizam içerisinde verebilir. Ve her bir mahlukun yanında bütün isim ve sıfatlarıyla hazır ve nazır olan ve onun ihtiyaçlarını gideren ve onu tehdit eden unsurlardan onu koruyan bir zat olmalıdır ki onun rızkını, suretini, silahını, libasını, talimatını ve terhisatını gerçekleştirebilsin. En küçük bir karışıklığa sebebiyet vermesin. Hadsiz bir kudret ve muhit bir ilim ve nihayetsiz bir hikmet sahibinden başka kimin haddi var ki o hadsiz derecede harika olan şu idareye karışsın? Burada bir idare var. 6 noktada idare var. Yukarıda saydığımız 6 noktada bütün türlerin fevkalade bir idaresi var. Yani hadsiz bir kudret, muhit bir ilim, nihayetsiz bir hikmet sahibinden başka hiç kimse karışamaz. Çünkü bu 6 noktadan mesela her bir türün erzakı, rızkı bütün kainata yayılmış vaziyette. Kainatın çarkını döndüremeyen, yağmurdan bulutu indiremeyen, güneşi gökyüzüne çakamayan, dünyayı güneş etrafında döndüremeyen bir kudret bir canlıya bir damla su içiremez. Gece gündüzü getiremez. Mevsimler ve mevsimler içindeki nimetleri getiremez. Her şeyi bilmeyen, bütün türleri birbirinden ayırt etmeyen, bütün mahlukatı, bütün kainatı en ince ayrıntısına kadar bilmeyen bir zat, o mevcudatın ihtiyacı olduğu rızkı, sureti onlara veremez. Ona uygun terhisatı yapamaz. O terhisatta dahi bir ölçü olması lazım. Ve nihayetsiz bir hikmet olmalı ki her şey yerli yerinde olsun. Halbuki bu kadar kalabalığın ve her birinin sayısız fertlerin olduğu milyonlarca tür ve bunların her birinin erzakı libası ayrı olan sayısız varlıkların ihtiyaçlarını gidermek, her birini yerli yerine koymak nihayetsiz bir hikmet sahibinden başka kimsenin eseri olamaz. İşte şöyle harika bir idareye Cenab-ı Hak'tan başka hiç kimse karışamaz. İşte bu idare, idare edici bir zatı bize gösterir. Çünkü şu birbiri içinde girift olan envaları, hepsi birbiri içinde, hepsi birbiriyle münasebettar, hepsi birbiriyle ilgili ve birbirinin ihtiyaçlarını görecek şekilde bir ahenk içerisindeler. Milletleri umumunu birden idare ve terbiye edemeyen onlardan birisine karışsa elbette karıştıracak.
Çünkü düzen ona göre kurulmuş. Bütün nevler, bütün türler birbiriyle ilişkili. Birini aldığınız zaman o düzen, o ahenk, o uyum bozuluyor. Halbuki ferci'ül besara, hadi gözünü döndür bak, kainata bak. Cenab-ı Hakk'ın kainattaki faaliyetlerine bak. Hel tera min fütur, bir yerde bir intizamsızlık, bir düzensizlik manasını ifade eden bir çatlaklık, bir gediklik görebilecek misin? Elbette göremeyeceksin. İşte bu ayetin sırrıyla hiçbir karışık alameti yoktur. Alemde karışıklık yoktur. Demek hiçbir parmak karışmıyor. Şimdi burada bunu kısaca izah ettikten sonra haşiyede okuyalım. Hatta o taifelerden bir kısım var ki bir senedeki efradı zaman Adem'den kıyamete kadar vücuda gelen bütün insan efrattan ziyadedir. Mesela bir sinek, bir baharda yeryüzüne gelen sineklerin sayısı Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelecek bütün insanların sayısından fazla. Şimdi burada Hazreti Üstad'ın yaklaşım tarzını görelim. Burada Hazreti Üstad, bakınız tevhide Cenab-ı Hakk'ın vahid ve ehad olduğuna, yani bütün isimlerin kainatı kuşatması, ihata etmesine vahid ve bütün isim ve sıfatlarıyla bir varlığın, bir mevcudun yanında hazır ve nazır olmasına da biz ehad diyoruz. Cenab-ı Hak zatında şeriki yoktur. Bu noktadan ehattır. Cenab-ı Hakk'ın sıfatları gibi evsafı üzerinde taşıyan o sıfatlara sahip ikinci bir mevcut yoktur. Bu cihetle de Cenab-ı Hak vahittir. Onda farklı bir veçesini söyleyelim. Şimdi burada Hazreti Üstad Cenab-ı Hakk'ın vahid ve ehad olduğunu altı ayrı pencereyle bize izah etti. Bu pencereler ne? Türlerin rızıkları, suretleri, silahları, libasları, talimatları, terhisatları. Biz bunları ayrı ayrı ele alırsak her bir pencere Cenab-ı Hakk'ın vahid ve ehad olduğunu bize gösterir. Dolayısıyla üçüncü pencerede tevhide ve Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarına ait altı pencere var. Peki bu erzak, suret, silah, libas, talimat ve terhisatları Hazreti Üstad gördü ama bunlar hangi yönle, hangi cihetten vahid ve ehada delalet ediyor derseniz bunların kemali mizan ve intizamla gerçekleştirilmesi. Eğer bir şeyde hassas, kusursuz bir ölçü varsa o ölçüyü koyan, o ölçüyü takdir eden, o ölçüyü koyan bir ilmi, takdir eden bir iradeyi, bir kudreti bize gösterir. Ve bir yerde intizam varsa orada o intizamı koyan munazzım olan bir zat vardır. Onu tanzim eden bir zat vardır. Ve bir yerde intizam varsa hikmet vardır. Öyleyse o zat hakimdir. İşte buradaki altı pencerenin kemali mizan ve intizamla gerçekleşmesi bu işleri yapan zatın ilim, irade, kudret, hikmet gibi sıfatlara sahip olmasını netice verir ki bu sıfatları taşıyamayan zat bu icraatları, bu faaliyetleri gerçekleştiremez. İşte burada unutmayarak, şaşırmayarak tarzında Hazreti Üstad devam ediyor. Şimdi burada ikinci bir özellik, Hazreti Üstad şu son satırda hiçbir karışıklık eseri yoktur dedi. Demek hiçbir parmak karışmıyor. Biz buna irade çatışması dediğimiz, irade çatışması temeline dayanan bir delil var. Biz buna burhanı temanü deriz. İrade çatışmasına dayanan delil, burhandır bu. Bu burhan Kur'an-ı Azimüşşan'da Estaizu billah lev kâne fîhime âlihetun illallahu lefesedete. Eğer Allah'tan başka ilahlar olsaydı her şey fesada uğrardı. Çünkü bir işe çok parmaklar karışırsa o iş karışıyor. Peki hiçbir şey fesada uğramadı. Fercil besara hel tera min fütur. Hiçbir şeyde bir çatlaklık, bir gediklik, bir intizamsızlık görünmüyor. O zaman demek Allah'tan başka ilah yok. İşte burada Hazreti Üstad adeta Burhan-ı Temanü'nün esasını bize vermiş. Hiçbir parmak karışmıyor. Karışmadığına alamet ve delil, çünkü herhangi bir karışıklık yok. Madem karışıklık yok, fesat yok, öyleyse bir ilah var. Eğer bir ilahtan, eğer Cenab-ı Hak'tan başka ilahlar karışsaydı, lefesedete, her yer karışacak, fesada uğrayacaktı. Ama karışmadı. Öyleyse bir parmak karışmıyor. Madem parmak karışmıyor, öyleyse Cenab-ı Hak birdir, vahittir, ehattır diyoruz. Dördüncü pencerede görüşmek ümidiyle ve istifade edilmesi duasıyla Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.